Hmm. Ah, daha çok düşünecek misin?
Bir dakika anne. Bu çok önemli bir hamle. Zaferim buna bağlı.
E hadi düşün bakalım.
Hamle zamanı.
Demek karar verebildin.
Anne, sıra sende.
Hı hı, peki. Hmm. Şah ve mat.
Aa, ama nasıl? Aa, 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 ben bitirecektim.
Üzülme oğlum. Belki bir dahaki sefere sen kazanırsın.
Bu nasıl oldu ki böyle?
Ben geldim.
Ha, Hasan Bey geldi. Hasan Bey geldi.
Babam geldi, babam geldi.
Oo, hoş geldiniz Hasan Bey.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk oğlum.
Ee, nasıl geçti geziniz?
Eh, keyifliydi. Farklı bir gündü.
E, sana yardım edeyim mi?
Bir dakika oğlum, bir dakika. Heh, şöyle bırakayım. Oh.
E, e, baba, bu kutuda ne var?
Necla Hanım, gölün çevresinde en az 50 tür kuş tespit ettiler.
Evet.
Haberin var mı? Ya.
Oo. Aa, Hasan Bey, üstünüzü değiştirmediniz.
Hı. Ha, evet haklısınız. Hemen değiştirip geliyorum. Tamam.
Babacığım, babacığım.
Aa, oğlum sen bekle. Ben üzerimi değişip hemen geliyorum.
Ha? 50 tür ha? İnşallah birkaçını alıp eve getirmemiştir.
Oh, amma yorulmuşum. Kuş aramak ne yorucu işmiş. Ama değdi doğrusu. O kadar çok şey öğrendim ki Necla Hanım.
Ee, zordur tabii. Kuş bu uçar. Yürüyerek takip etmek, üstelik onları gözlemek. Oho, çok zor iş.
E, baba, gölün üst tarafındaki Kınalı Tepe var ya.
Ee?
Ee?
E, hani oradan iniyorsun, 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 sazlıklara geliyorsun ya. Hani oradaki sazlıklar var ya.
Ee?
Ee?
E, işte tam orada Şükrü ile dolaşırken bir sürü ördek gördük.
Ya.
Ha.
Çok muydu? Kaç taneydiler?
Oho bir sürü.
Nezih, sizin ta oralarda ne işiniz var? Kimden izin aldınız bakayım?
E, e, şey e, e, anne m, m,
Aşk olsun Nezih. Neden haber vermediniz? Ya biz de gelir görürdük. Fena mı olurdu?
Hı hı. hı. Hasan Bey bakın, Şükrü ile dolaşma işini büyütmeye başladı.
Ee Nezih, görebildiniz mi? Bileklerinde işaret halkaları var mıydı?
e, tam göremedik ama galiba vardı.
Nezih, izin almadan ve haber vermeden bir daha gitmeni istemiyorum ona göre.
Annenin söylediklerine katılıyorum. Annen çok haklı Nezih, çok haklı.
Özür dilerim anneciğim.
Bak sen Nezih'in yaptığına. Hmm.
Hasan Bey, sizce Çevre Bakanlığı bu kadar çalışmadan sonra gölü koruma altına alır mı?
Eh, en azından av yasağı getirirler. E, bu da çok çok önemli bir şey.
Bir hayvanı spor olsun diye öldürmeyi anlamıyorum zaten ben.
Hı hı, hı hı.
Ha?
Haklısın Necla Hanım, haklısın.
Öldürmek mi?
Ben de karşıyım öldürülmelerine.
E, açıkçası kuşlardan hiç hoşlanmam.
Evet.
Nereye konacakları, nereye şey yapacakları belli olmaz.
Aa Hasan Bey, bir gün ben de gitmek istiyorum.
Ama öldürülmelerine
Ya.
Beraber gidelim olur mu?
kesinlikle karşıyım.
Tabii.
Çok enteresan.
Evet.
Çünkü çok güzel ötüyorlar.
Ya.
E, e, baba ne var bu kutuda?
Sana çok ihtiyacı olan bir arkadaş.
Olamaz, olamaz. Hasan Bey yine mi? Küçük kutu olduğuna göre bir kemirgen e, ya da e, uçanlardan mı yoksa?
Hem yürür, hem yüzer, hatta biraz da uçar.
E bizim bir kedimiz ve bir de balığımız var. Bir ev için bence bu kadar yeterli.
Dert ettiğiniz şeye bakın. Zaten bu kümes hayvanı.
Aa, ay, Canım canım.
Heh. Hmm. E, Evet, bu evde bir kedi, yani ben varım.
Bıdı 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 bıdı. Aa, ne kadar şeker.
Onların sorumluluğunu üzerime almak istemiyorum.
Tamam Necla Hanım, sadece birkaç günlüğüne.
Beslemek, temizlemek, kalacak yerini sağlamak yani yani çok emek vermek gerekiyor.
Tabii.
Gel bakayım.
Sonra ondan ayrılmak da zor oluyor, değil mi?
Sapsarı tüyleri.
İnsan bağlanıyor ona.
Aa, yerim seni yerim.
Eh, tabii o da var.
Aa, şuna bak anne ne güzel.
Hı? Ne? Vik vik mi?
Anne bu küçücük bir ördek yavrusu.
Ne kadar tatlı bir şeymiş.
Aa, aa, ne tatlısı. Çirkin. Aynı masaldaki gibi.
Aa, cici.
Çirkin ördek yavrusu. Kuş bile değil. Üstelik sesi de çok kötü. Heh.
Aa,
Hasan Bey, ne kadar kalacak bu hayvan?
İki. Taş çatlasın üç gün.
Ay taş maş çatlamasın.
Hem ne işi var bu çirkin ördek yavrusunun bu evde? Karşımızda koskocaman göl var. Gitsin bir yer bulsun kendine.
E peki ne yer ne içer bu hayvan?
Ne olursa yer.
Akşamdan kalan makarnaları yer mi?
Oo, bayılır bayılır.
Aman bırakın onu gölün kenarına yiyeceğini bulsun. Hem yüzmeyi de öğrenir.
Hasan Bey, eve o kadar çok hayvan getirdiniz ki.
Hı.
Hatırlıyorsunuz değil mi? Ne tavşanlar, köpekler, kuşlar, fareler besledik.
Anne, bir şuna baksana. Hiçbiri bunun kadar sevimli değildi.
Fare değildi, hamster'dı, hamster.
Ah, adı hiç umurumda değil. Ama Maraş işi peçetemi kemirmesini unutmadım doğrusu. Peçetenin her tarafını kemirmişti.
Yüzmesi için küvete sokmayacaksınız herhalde. He?
Ah, veteriner olmanız evi hayvanat bahçesine çevirmenizi gerektirmez öyle değil mi Hasan Bey?
Necla Hanım, mesleğimin de ötesinde ben bir hayvan severim.
Ha, ben de hayvan severim. Aa, ayaklarındaki perdeler ne kadar ilginç.
<laughs> Al bakalım sana.
Miau.
Aferin cici kuş. Oo, ne kadar acıkmışsın sen öyle.
Aferin ye bakalım. Hmm. Anne makarnayı çok sevdi. <laughs> Çok sevimli değil mi? <laughs> Çok acıkmış galiba.
Ben de bir hayvan severim. Şehirdeyken Hayvanseverler Derneği'nin aylık toplantılarına Necla Hanım'la beraber giderdik. Miau.
Baba, o kutuda çok sıkılıyordu. Baksana şimdi çok mutlu.
Ayak altında dolaşmaması lazım.
Nezihciğim, bırakalım da rahat rahat karnını doyursun. Nasıl olsa iki üç gün burada. Onunla istediğin kadar oynarsın.
Hadi bakalım Nezih Bey, yatma vakti geldi.
E, e, yemeğini bitirene kadar kalamaz mıyım?
Ya, ya benim yemeğim? Hı? Ben yerken beni sevdiğini hiç hatırlamıyorum.
Sadece beş dakika daha.
Sonra da Nezih Bey yatağına, ördek de bahçeye.
Miau.
Öyle değil mi Hasan Bey?
Bahçede olmaz Necla'cığım. Kediler onun için çok tehlikeli.
Miau.
Mesela Yaman.
Miau. Yaman neden tehlikeli olsun ki? Miau. Ne olsa Yaman'dan biliyorlar. Ben de bir hayvanım ama Yaman'ın hiçbir tehlikeli tarafını görmedim. <gasps> Ah, Şirin. Zavallı Şirin. Aa, ne çok özlüyorum onu. Yaman. Evet, Yaman bazen tehlikeli olabiliyor. Ama o balık değil ki. Çirkin bir ördek yavrusu.
Ah şu kara kedi. E tabii dadandı bahçeye. E siz de bir şey yapmıyorsunuz ki.
E ne yapalım Necla Hanım? Burada arkadaşı var. Değil mi Nazlı?
E peki nerede kalacak?
Miau.
E, benim odam.
Miau.
kalsın.
En iyisi salonda kalması. Aa, hadi bakalım herkes yerine. Yatma vakti. Ördek burada kalıyor. Hı?
Ne? Salonda mı? Benimle mi?
Hoşça kal Badi Badi.
Aa.
Badi badi mi?
Badi badi mi?
Badi badiymiş. Ne komik.
Evet, onun adı Badi Badi.
<laughs> Güzel isim.
Nezih oğlum, bir şey unutmadın mı?
E tabii badi badi geldi bizi unuttu.
Ee, İyi geceler anneciğim. İyi geceler babacığım.
İyi geceler oğlum.
İyi geceler. Dişlerini fırçalamayı unutma.
Ha, tamam baba, unutmam. İyi geceler Nazlı.
İyi geceler Nezi. Miau, miau. Hı? Hey, o benim sütüm. İlle de, ille de yüzmek istiyorsan küveti kullanabilirsin. Hı hı. Aa, hatta, hatta en iyisi göle git. Git de bir daha gelme.
Aa, her taraf battı. Ah, aman Allah'ım. Ne yapacağım ben şimdi şu hale bak. Ay.
Hay Allah. Üzülmeyin Necla Hanım. Ben hemen temizlerim. Ee, Nazlı, senin de sütünü yenilerim. Tamam, sakin olalım. Ee, e, badi badi nerede? Hah işte. E, badi, e, badi, e,
Ah, Ay.
Miau, miau, miau.
badi, badi gel. Badi, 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 badi gel.
Siz ördeği kaçırmayın yeter. Ben temizlerim. Hem Nazlı'nın sütünü de veririm.
Gel. Yok.
Akşam sütümü içip uyuyacaktım. Ama ne oldu? Şu sarı tüylü görgüsüz ördek o, o kocaman ayaklarıyla sütümde yüzdü. Ay her tarafım süt oldu.
Ay, evde ördek beslemenin sonu budur işte. Oh, şu yerlerin pisliğine bak.
Ne yaptın sen badi badi? Ne yaptın? Böyle devam edersen ikimizi de kapı dışarı ederler.
Şşt, bana bak. Hey sana söylüyorum. Hey çirkin ördek. <laughs> Hayatının hatasını yaptın. Parkeleri kirlettin. <laughs> Bu evde iki şeyin affı yoktur. <laughs> Tabağında yemek bırakmak ve ve parkeleri kirletmek. <laughs> eh, iyisi mi sen? Hiç arkana bakma. Gölün oralara bir yerlere git.
Hasan Bey, bu kutu çok kirlenmiş.
Hı hı. Başka bir kutu var mıydı Necla Hanım?
Bir bakayım.
Şşt, badi badi. Usludur. Badi badi. Hmm. Hmm.
Hem biliyor musun? Bu civarda çok tehlikeli bir kedi var. Ben onu gördüm. Hı. Çok korkunçtu. Çok. Küçücük, zavallı masum bir balığı. Wow diye yedi ya.
Ee, bu sepet olur mu?
Oo, mükemmel. İçine de şöyle yumuşak bir şeyler koyarsak tamam.
Ee, Yumuşak bir şey mi?
Aa, bu Necla Hanım'ı da anlamak zor. Yani bir dediği bir dediğine uymuyor. Ah. Mm-mm, sakın, sakın benim minderimi almayı düşünmesinler. İşte buna dayanamam.
Ha, yumuşak bir şey. Yum ha. Ha işte. Hı, hı, hı.
Yumuşakmış. Hı. Miau. Yumuşak minder arıyorlar.
Ee, bu olur mu?
Oo, Necla Hanım, böyle rahata alıştırırsanız üç gün değil, üç ayda bile gitmez.
Aa, Hasan Bey ama o misafir.
E, misafirliğin tadını çıkar badi badi.
Evet sadece bir misafirsin. Buraya fazla alışmasan iyi edersin. Hı.
Eh. Eh, Hadi bakalım, iyi uykular. Sana da iyi uykular Nazlı.
Miau. Bak çabuk yatağına dön. Aa, duymuyor musun beni? Hadi git hadi. Of. Aman ne halin varsa gör. Seninle uğraşamayacağım. Hı. Hı. Ya yapma gıdıklanıyorum. Miau. Mua. <laughs> Hadi git. Seni öptüm de kimseye söyleme. Hadi.
Ay vik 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 vik. Ne geveze bir ördekmiş bu.
Bu gece badi badi için biraz zor geçecek.
Aa, karnını doyurduk suyunu verdik. E, yeri de sıcak. Daha ne istiyor anlamadım.
Necla Hanım, o minicik bir yavru. Yuvasından uzak, kardeşlerinden ayrı.
Vah vah. Aa, Böyle söylemeyin. İçim bir tuhaf oldu.
Kim bilir belki de annesinin sıcacık ve şefkatli kanatlarının altında olmak istiyordur. Hı?
Ah, zavallı yavrucak. Ah.
Ah ah o vik viklemesin de kim vik viklesin?
Ah, ay, Hasan Bey mutlaka mutlaka şu an annesi de onu arıyordur.
E ne yapalım Necla Hanım? E, vik viklesin. Katlanacağız artık. Eh.
Ay,
Yeşil ördek gibi daldım göllere. Yeşil ördek gibi daldım göllere. Sen düşürdün beni dilden dillere.
Ah, Badi badi için de bizim için de çok zor bir gece olacak.
Nerede, nerede bu?
Ah, annesizlik ne zor şeydir. Aa, ne arıyorsunuz?
Şuralarda bir ördek kostümümüz var mıydı?
E, Efendim?
Yani varsa giyeyim de zavallı yavruyu şefkatli kanatlarımın altına alayım diyorum.
Aa, aşk olsun size aşk olsun. Yani beni bu kadar üzdünüz. Şimdi karşıma geçmiş bir de benimle eğleniyorsunuz öyle mi? Aşk olsun.
Ah şu anneler. Yavru olsun da ne olursa olsun. Hmm, ördek yavrusu, kedi yavrusu, keçi yavrusu.
Baksanıza aklıma ne geldi. Hani Yaman badi badi için tehlikeli olabilir demiştiniz ya.
Hı hı.
Yaman bir kedi.
Ee?
E, Nazlı da bir kedi.
Ee? Ee?
Peki Nazlı badi badi için bir tehlike olabilir mi?
Evet.
E, o şu anda salonda ve Nazlı'nın yanında. Aman Allah'ım.
E, Evet, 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 evet. Badi badi. E, Nazlı dur sakın ha. Ah.
Aa, oh.
Hadi Necla Hanım hadi.
Badi badi.
Na Nazlı buradaymış.
Aa.
E, badi badi nerede?
Aa, nerede olacağım?
Badi badi.
Tabii ki buradayım.
Badi badi.
Badi badi.
Of.
Badi. Badi.
Burada da yok.
Hı? Sepetinde yok.
Olamaz Hasan Bey burada da yok. Ah.
Nereye gitmiş olabilir ki? Buralarda bir yerdedir.
Aa, şu küçük baş belasını mı arıyorsunuz? E ben biliyorum.
Hasan Bey tamam siz şu tarafa bakın ben de koridora gideyim. Ah hay Allah bu tarafa değil o tarafa gidecektim. Badi badi orada mısın? Hasan Bey o dolaba nasıl girsin?
Ama bir sıçramayla bacaya çıkabilir değil mi?
Hasan Bey şimdi midenizi düşünmenin sırası mı Allah aşkına?
Ben değil. Badi acıktıysa diye. Neyse, neyse zaten burada da yok.
Miau. Miau. Ben biliyorum ama dinleyen yok ki.
Çekil.
Miau.
Şimdi yemek zamanı değil.
Ne yemeği?
Badi badi gel güzelim gel canım. Burada da yok.
Aramak istiyorsanız arayın.
Tropik iklimde yaşayan bazı arılar yuvalarını kağıttan yapıyorlarmış. Üstelik kağıdı da kendileri üretiyorlarmış. Bu yüzden onlara kağıt arısı demişler. Kağıt arısı önce çenesiyle bir ağacı kazıyarak oradan odun lifleri çıkarıyor. Sonra da bu odunu yoğurup yapışkan bir salgıyla hamur haline getiriyor. Hamuru ince dilimlere ayırıp yağmurdan etkilenmemesi için içinde bir güzel vernikliyor. Hey, kağıt üretmek hiç de kolay değilmiş. Bundan sonra bir kağıdı karalarken ya da yırtarken bir kere daha düşünün olur mu?